Evet, hepinize merhabalar. Ben Meltem.
Ben Meriç Egen. Meriç Egen.
Arkadaşlar bize Instagram üzerinden çok fazla buradaki ev kiralarıyla alakalı sorular geliyor. Biz artık hepinize tek tek cevap vermeye vakit bulamaz hale geldik. Her ne kadar küçük bir Instagram hesabımız olmuş olsa bile şimdilik.
Evet, en az günde 10 kişi yazıyor.
En az 10 kişi yazıyor günde.
Bir de bazı insanlar oluyor böyle dert yanmak istiyor Türkiye'deki <laughs> hayatlarından.
Evet.
Onlara bazen cevap veremiyoruz maalesef.
Yani
Bir de böyle bir kalıp sistemimiz yok. Herkese böyle bir kalıp olarak bir mesaj atamıyoruz. O yüzden şöyle bir video çekelim. En azından genel hatlarıyla bir anlatalım konuyu. Sizin başka sorularınız olursa biz gene cevaplamaya razıyız.
evet, iş hayatımız aşırı yoğun. Yani hem okul hem iş hayatı bayağı yoğun geçiyor.
Evet.
O yüzden yani çok zor vakit buluyoruz. Kusura bakmayın, cevap veremediklerimiz de oluyor. Hani asla büyük bir hesap değiliz. Sanırsınız milyonlar takip ediyor. Asla öyle değil ama biz şunun şurasında 25 kişi bile doğru düzgün <laughs> organize edemiyoruz. Sonumuz hayır olsun. Neyse şimdi.
Ama en çok aldığım sorulardan bir tanesini işleyeceğiz bugün.
Evet.
Kanada'ya gelmek isteyenler, gelmeyi planlayan insanlar şey soruyor. Oraya geldiğimizde mi ev kiralayalım yoksa gelmeden önce mi ev kiralayalım?
Aynen.
Buradan internet sitelerinden bulduğumuz evler gerçek mi yoksa sahte mi?
Bazen scam olabiliyor arkadaşlar. Yani gördüğünüz ilanlar yalan olabiliyor. Bir kere şunu söyleyeyim. Vancouver görüp görebileceğiniz en pahalı Kanada şehirlerinden bir tanesi.
Evet.
Size istatistikleri de zaten fotoğraf olarak koyacağım yana, görürsünüz.
Evet, soruyu cevaplamak gerekirse önce mi kiralamak gerekiyor yoksa buraya geldikten sonra mı kiralamak gerekiyor?
Hangisi daha güvenilir?
Açıkçası bunun kesin bir cevabı gene yok. Craigslist'e girip de ben burayı kiralamak istiyorum derseniz, ev sahibiyle de anlaşırsanız bu mümkün ve bunu yapan çok insan var. Öncelikle bu yoldan ilerlemek isteyen insanlar öncelikle böyle daha ucuz evleri seçiyorlar ve uzun bir yatırım yapmak istemiyorlar. Yani bir senelik kiralamıyorlar. Sadece ay ay kiralıyorlar. Böylece yeni bir ev bulduklarında değiştirebiliyorlar.
Aynen.
Kimi insanlar daha Türklerin evlerine gitmeyi tercih ediyor. Çünkü daha iyi anlaşabiliyorlar.
Evet,
Yani ilk geldiğinizde böyle tanıdık bir kültür olması size yardımcı olabiliyor.
o yüzden Facebook'taki işte Vancouver'daki Türkler, işte UBC'deki Türkler gibi gibi böyle birkaç Türk hesabı var. Buradaki Türklerin dahil olduğu.
Evet.
Genelde oraya yazıyorlar ve oradaki burada böyle oturmuş, düzeni olan büyük Türkler diyeyim. <laughs> Daha böyle yaşı başını almış Türkler bir tık daha yardımcı olup evet benim evim var, benim şuyum var, ben yardımcı olabilirim, arkadaşım var gibi gibi böyle birazcık daha yardımcı olabiliyorlar.
Evet. Evet.
O tamamen şansımıza bağlı açıkçası biraz.
Kimisi de bizim gibi öncelikle buraya gelip burada evleri görüp kiralamak istiyor. Biz bu açıdan bayağı şanslıydık açıkçası.
Evet. Aynen.
Buraya geldik. Daha sonra bu bir haftalık süreç içerisinde evlere bakıyorduk. Aynı zamanda da Güvenilir insanlar aracılığıyla bir ev bulduk. Bu konuda epey şanslıydık. Ev konusunda burada şanslı olmanız gerekiyor.
Evet.
Çünkü fiyatlar çok değişebiliyor. 1000 dolardan 3000 dolara kadar bir farklılık gösterebiliyor kira.
Aynen. Çok dikkat etmeniz lazım. Zamanlama aşırı önemli. Bazı zamanlar var ki buradaki kira fiyatları aşırı uçuyor. İşte bunlar genelde okulun açılma zamanları oluyor.
Evet.
Yani Eylül gibi, Eylül, Ekim gibi buradaki fiyatlarda böyle aşırı bir artış oluyor. Bir de şunu fark edeceksiniz. Buradaki evler çok eski.
Çok eski, inanılmaz.
Ve hiçbir şekilde yani iyi bir fiyat vermediğiniz sürece sizin beklentilerinizi karşılamayacaktır. Biz şu an yani bodrum katında yaşıyoruz ve hani gayet böyle küçük bir
Eğer yani alanımız var yani.
alan yani. Herkesin öyle ama bütün öğrenciler öyle.
45 metrekare falan diyebiliriz. Kaç metrekare?
Yani burası 45 metrekare falan.
45-50 metrekare falan.
Yani herkesin öyle. O yüzden bunu göze almanız gerekiyor.
Evet.
Yani sizin o comfort zone'dan çıkmış olmanız zaten asla onu hatırlamamanız gerekiyor buradayken.
Tabii biraz daha böyle zengin bir geçmişten geliyorsanız, yani varlıklıysanız daha böyle apartman stili evlere bakabilirsiniz.
Yani babanız verecekse parayı
Yani babanız verecekse parayı.
o zaman rezidansa bakabilirsiniz. Onlar da yaklaşık <laughs> 2000 dolardan başlıyor.
Ama onlar da 2000-3000 dolardan başlıyor.
1+1 hatta stüdyolar diyebiliriz.
Hatta diyorlar, evet.
Ve zaten o evler de büyük değil. Yani asla büyük bir ev kavramı yok burada zaten.
Yok.
Onlar da çok küçük olacak ama işte en azından daha modern sayılabilir.
Ama diyorsanız ki biz biraz daha böyle para biriktirelim, ilk başlarda çok fazla harcamayalım gibi bir beklentiniz varsa bizim gibi böyle bodrum katlarında evler, yani aslında evin tamamını kullanan bir ev sahibi oluyor, size bodrum katını vermiş oluyor.
Aynen.
Yani Türkiye'de
Ama kendinize ait bir girişiniz olmuş. Yani bodrum kat Türkiye'de çok daha farklı bir anlamı var. Burada çok yaygın. Çünkü öğrenciler çok tercih ediyor.
evet.
Fiyatları daha uygun olduğu için.
Evet.
Hani kendinize ait bir girişiniz oluyor. Kendinize ait işte bir yaşam alanınız oluyor odanızdan ayrı. Bunlar bayağı büyük şeyler yani.
Evet.
Avantajları. Değerlendirebilirsiniz bodrumları.
Ama dikkat etmeniz gereken konular elektrik dahil mi? Şimdi burada böyle bir sistem var.
Evet.
Yani tam olarak bir istatistik veremem ama yarı yarıya evler furnished ya da unfurnished olarak, yani eşyalı ya da eşyasız olarak ayrılıyor.
Aynen.
Eşyalı evlere bakarsanız 500 dolar daha pahalı oluyor yani ortalama olarak.
Kesinlikle öyle.
Eşyalı eve girdiğiniz zaman da dikkat etmeniz gereken şeyler bu giderler dahil mi? Elektrik dahil mi? Su dahil mi? Isıtma dahil mi?
İnternet falan dahil mi onlara bakmanız gerekiyor.
İnternet dahil mi? Mi?
Cam. Arkadaşlar ben bu konuya değinmek istiyorum. Arkadaşlar burada cam olması bir evin bir lüks. Yani mesela adam size evi kiralarken şey diyor, parkeler dahil diyor.
Evet.
Teşekkürler parkeleri sökmediğin için.
Parkeleri yeni yaptırdım. O yüzden sana 200 dolar fazla mı ödeteceğim? Bu çok saçma ama
Çok saçma. Mesela diyor ki camlar işte güzel falan.
balkon.
Camı var büyük. Yani bunu açıklamaya falan yazıyor.
Balkonu olması büyük bir lüks.
Sağ ol abi cam olduğunu belirttiğin için. <laughs> Yani inanamazsınız buradaki, ben hiç sevmiyorum buradaki renting sistemini. Aşırı kötü. İnsanlar aşırı kazıklıyor.
Evler aşırı pahalı.
Yani hiç asla değmeyeceğini düşündüğünüz evlere böyle aşırı yüksek fiyatlar istiyorlar.
Ama yapacak bir şey yok. Yani satılıyor bir şekilde.
Evet, bir de bölgelere göre çok değişiyor kira fiyatları.
Evet. Bölgelerde nereden başlayalım? Biz şu an Vancouver denen böyle büyük bir bölge var. Biz o Vancouver bölgesinin içerisindeyiz. Ama Vancouver'ın içinde değişik değişik semtler var ve semtlere göre de kira fiyatları bayağı değişiyor.
Bacaklarım ağrıdı.
<laughs> Kira fiyatları bayağı değişiyor.
Artık değilim.
Biz şu an Zone 1'deyiz. Zone 1 ile Zone 2 arasında kalan böyle tam sınırda kalıyoruz.
Evet.
O yüzden kira fiyatları şehir merkezine göre daha uygun.
Biraz daha uygun.
Evler de ona göre bir tık daha eski ama kiralar daha uygun.
Evet. Bazı evler çok eski yani 1930'lardan kalma evler var yani.
Çok bu o kadar normal ki yani bu da.
Evet. Kiraları da genel olarak bölgelere göre değişebiliyor.
Yenilemiyorlar.
Özellikle mesela Vancouver'da merkezi bir yerde istiyorsanız eşyasız bir eve, 1+1 eve 1500 dolar gibi bir fiyat ödüyorsunuz, doğru mu?
Aynen, minimum 1500 ödersiniz.
Eğer eşyalı istiyorsanız 2000 dolar.
Hani böyle birinci kat, ikinci kat olsun, bir tık eli yüzü düzgün olsun diyorsanız 1500'den kapılar açılıyor.
Evet.
Ama ortalaması galiba hatırladığım kadarıyla istatistiklerden 1800-1900 falan Vancouver'daki 1+1'lerin ortalama fiyatı. Downtown daha pahalı oluyor. Orada 1+1 bir ev 2000 dolar falandan başlıyor.
Evet.
Yani böyle bir rezidans falan oluyor çünkü oradaki evler genelde. O yüzden genelde 2000 dolardan başlıyor.
Biraz daha böyle lüks yerlere gitmek isterseniz Kitsilano
Kitsilano en güzel yeri buranın ve bize en çok sorulan yerlerinden biri.
yani.
Herkesin bir hayali yani Kitsilano'da oturmak. Ama Kitsilano arkadaşlar pahalı bir yer. Kiraları bayağı yüksek.
Evet. Kitsilano'nun değerli olmasının sebebi de denize çok yakın, sahile çok yakın.
Fenerbahçe Caddebostan gibi düşünün.
<laughs> Belki o kadar lüks değil ama yani benzer.
<laughs> Canım memleketim. <laughs> Evet, o kadar asla o kadar lüks evler yok tabii ki. Ama fiyatları ona göre yani yüksek.
Yani hayat tarzı olarak biraz daha yakın oralara.
Evet.
İnsanlar böyle bir de zannediyor downtown, şehir merkezi daha pahalı olur.
Evet ama Kitsilano downtown'dan daha pahalı.
Kitsilano en pahalı. Herhalde en pahalı kesimi Kitsilano diye biliyorum, emin değilim.
Aynen.
North Vancouver var.
Sonra North Van var, evet.
North Van biraz daha böyle
Orası şehirden uzak. Yani şehirde çalışıyorsanız eğer
kırsal değil de daha böyle yeşillikler içerisinde bir bölge.
deniz otobüsüne binmeniz gerekiyor bir kere her gün. Yani bir yerden bir yere gidebilmeniz için eğer arabanız falan yoksa.
Yani
O yüzden orası bir tık sıkıntılı yani ulaşımdan dolayı. Ama tabii ki bu sizin tamamen işinize bağlı. Yani sürekli home office çalışacaksanız açıkçası hani birazcık mahallenin güzelliği yeterli olabilir yani home office'ten çalışan biri için.
evet. Richmond var. Richmond'da da daha çok Asyalı popülasyonu var.
Aynen. Richmond kiralar bir tık daha iyi. Mesela oraya 1400-1500'e bayağı güzel bir evde oturabilirsiniz.
Evet.
Yani orası kira ve evlerin kalitesi bakımından iyi bir konum.
Bir de bildiğim kadarıyla Richmond'da basement diye bir kavram yok. O yüzden mesela tutacağınız evler en düşük olarak zemin seviyesinde olacaktır yani.
Öyle mi? Hmm. He, olabilir. Arkadaşlar bu tabirlere alışın eğer buraya gelmeyi planlıyorsanız. Bunlar çok bayağı değerli bilgiler yani.
Surrey civarı var. Surrey civarında da daha çok
Hmm.
Evler Surrey'de Richmond'a göre bir tık daha ucuz. Hani yine ev kalitesi de iyi ama Surrey bayağı ucuz.
Ama şehir merkezine uzak.
Yani ve pardon ve bayağı uzak şehir merkezine.
Uzak. Evet.
O yüzden eğer Surrey'de okuyacaksanız, okulunuz oraya yakınsa, işiniz oraya yakınsa oturmak bayağı mantıklı. Özellikle yerleri metroya yakın olarak seçerseniz o hayatınızı kurtarır yani.
Evet. Surrey'de galiba Hintli kültürü biraz daha fazla.
Evet, bir tık daha aynen.
Doğu Asya kültürü daha fazla var. Yani bunlardan bahsediyoruz çünkü popülasyonda etkiliyor.
Böyle komünleşmişler yani hani bir şekilde orada onlar daha fazla, öbür tarafta diğerleri daha fazla.
Evet. New Westminster bölgesi var galiba.
Ha aynen, New West var.
Orada da biraz kiralar uygun ama eğer UBC'de okuyorsanız ve New Westminster'da oturuyorsanız gitmeniz en az 50 dakika alacaktır.
Evet. Aynen.
İstanbul'a göre bu dakikalar aslında hiçbir şey değil ama buradayken yavaş yavaş fark ediyorsunuz.
Şimdi onu diyecektim. Aynen.
Yani 50 dakika bile bazen insan için önemli oluyor.
Ya evet, burası yani o kadar yolda vakit kaybetmek istemiyorsunuz açıkçası. Yani kışın bizim de buradan gidip gelmemiz trafik olduğu için bayağı uzun sürüyor ve öldürüyor yani. O hani
Yani buranın trafiği de küçüm, yani İstanbul trafiği gördük, Kanada'da bir şey olmaz diyorsunuz ama yani yaşayan insan sayısı Trabzon kadar ama bir yerden bir yere gitmek 30 dakika 40 dakika alıyor.
öyle olmuyor. Çünkü çok farklı trafik kuralları falan var.
İnsanın kafası atıyor yani.
O yüzden yani böyle deli yani buranın trafiği de pek çekilecek gibi değil.
Evet.
O yüzden çok da trafikte kalmayın. Hayat kaliteniz de bir tık artsın. Yani açıkçası biz de hani bunu yapıp bir tık daha iş yerimize yakın bir yerlere taşımak istiyoruz ama bunların hepsi maddi, <laughs> duygusal.
<laughs> Yani
Bunların hepsi duygusal. <laughs> Sonra bu Fairview ve Mount Pleasant denen yerler var. İşte burası zaten Kitsilano'dan böyle ikinci zona doğru gidilen yol üzerindeki yerler. Buralar bayağı tatlı yerler. Yani biz de taşınmak istesek o tarz bir yere taşınmak isteriz.
aslında oraların en büyük artısı böyle restoranlara, barlara, böyle biraz daha canlı caddelere daha yakınsınız.
Aynen. Aynen. Downtown'a da yakınsınız.
Yani açıkçası Vancouver'da hayat ondan sonra 11'den sonra Ankara gibi.
Zaten bitiyor. Burada yok, hiçbir şey yok. Yani hiç mi bir şey yok gece 11'den sonra hiçbir şey yok.
Ankara gibi 11'den sonra hiç kimse.
En azından böyle sokak cıvıltısı falan 10-11'de bir tık mutlu edebilir diye o taraflara kaymak istiyoruz. Ama Allah bilir ne zaman el verir <laughs> maddi durumumuz buna.
Tabii Vancouver'ın hayat tarzı da öyle bir şey. Yani biraz buraya Vancouver'daki hayat biraz daha yavaş.
Evet.
Eğer İstanbul'la kıyaslıyorsanız. Biraz daha değil, çok çok daha yavaş yani.
Aynen.
Burası biraz daha huzurlu yaşanılabilecek bir yer denilebilir.
Evet, kesinlikle. Yani buranın gençleri de öyle. Çok garip çok garip. Gelince anlayacaksınız.
Neyse.
Ama yani bu sizi o kadar da rahatsız etmiyor bir noktadan sonra.
Açıkçası evet, farklı.
Alışıyorsunuz. Evet, farklı.
Farklı diyelim.
Sonra bir de UBC. Şimdi UBC, University of British Columbia, bizim de Yani doktoramızı yaptığımız yer.
Hı hı.
UBC çok büyük bir yer ve neredeyse Vancouver'ın 3'te 1'ini falan kapsıyor. Böyle ormanıyla, bahçesiyle, kampüsüyle falan bayağı büyük bir alana sahip.
Yani birinci zondan bahsediyorum ben.
Yani birinci zondan bahsediyorum aynen. Bayağı büyük bir alana sahip. Onun etrafında da genelde öğrenci kaynaklı böyle aynen öyle yerler oluyor.
Ya da akademisyen olan insanlar yaşıyor.
Onun etrafında da hemen haritadan bakıyorum. İşte Dunbar dedikleri ve de West Point Grey dedikleri iki yer var böyle. Onun UBC boyunca gelen. O bölgede genelde öğrenciler tarafından tercih ediliyor. Öğrenci nerede kira o kadar yüksek. Eminim oradaki kiralar da gayet yüksektir yani.
Ama mesela okul aracılığıyla kiralıyorsanız, mesela biz buraya gelmeden önce o sıraya girmiştik.
Yani bir tık daha uygun oluyor, evet.
Çok sıra vardı açıkçası. 7 ay sonra bize öyle bir ev sundular.
Aynen.
Bize sundukları 1+1 ev. 1+1 miydi ya?
1500.
Yoksa 1 artı salon muydu?
Bilmiyorum.
Yani mutfak salon karışımı. 1400-1500 dolar civarındaydı.
Yani okul öğrencisi olarak eğer onların listesinden ev tutmaya çalışırsanız bir tık daha uygun oluyor.
Evet. Apartmanlarda.
Apartman dairesi arkadaşlar, burada çok kıymetli apartman dairesi. Ama siz kendiniz tutmak isterseniz 1600 dolar falan diye tahmin ediyorum. O tarafa pek bakmadık çünkü bizim iş yerimize uzak.
Açıkçası biz UBC'de okuyoruz ama biraz daha merkeze yakın bir yerde çalışıyoruz, hastanede.
Hastanede çalışıyoruz. Hastanede çalıştığımız için de oraya yakın yerlere bakıyoruz.
Evet, hastane bölgesindeki evlerde yaklaşık şeyler ama yani baktığınız ev unfurnished, yani eşyasız 1+0 açıkçası.
1500, 1400, 1500. Aynen. İçinde hiçbir şey yok yani. Eğer ki aynen.
1+0 diye geçiyor, doğru mu?
Eğer ki çamaşır makinesi varsa bayağı iyisiniz.
Aa evet.
Ya <laughs>
Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, bunlar çok uzak şeyler bize. Şu anda kaldığımız evde çamaşır makinesi ve bulaşık makinesi yok. Çamaşırlarımızı yıkamak için ilk başlarda Coin Laundromat'e gidiyorduk. Böyle filmlerde gördüğünüz gibi böyle $1 atıyorsunuz işte içine.
lanet bir şey, hiç sevmiyorum. <laughs> Aynen. Hani pazar gününüzü çamaşır yıkamaya ayırıp böyle elinize sepetlerle gidip çamaşır yıkayıp geliyorsunuz.
Evet.
Ama yani Türkiye, yani bizim öğrenci evlerimizde bile çamaşır makinesi, bulaşık makinesi her şey olduğu için yani burada çok garip bir kültür var.
Türkiye'de ne kadar ki? 500 TL falan.
İnsanlar bulaşık makinesi, çamaşır makinesi almıyorlar. Niye almıyorsunuz?
Mesela evi var, 30 senedir aynı evde kalıyor.
<laughs>
Bulaşık makinesi almamış. Bize bir de hani böyle tek başına olursun, böyle iki parça bir şeyini yıkarsın geçersin, anlarım da.
Düşünsenize 5 aile ve sürekli bulaşık makinesi, yani bulaşık yıkıyorsun. O ailenin bulaşığı biter mi?
İki aile var. 3 katlı evde kalan 7 kişi var ama bulaşık makinesi çalışmıyor. Bunlar biraz farklı şeyler yani burada.
Bize çok değişik geliyor. Yani Türkiye'de çünkü hani zengin fakir demeden herkesin evinde olan bir şeydir. Çamaşırı da bulaşığı da yani.
Yani herkesin demeyelim ama çoğunu.
Çoğu kişinin vardır.
Yüzde bilmiyorum gene sayı söylemeyeceğim de.
Evet, hani bu kadar, ha burada o kadar yok ki. Hani şaşırıyorsunuz gerçekten, insanlar niye tercih etmiyor?
Bir de mesela şey derseniz, diyelim ki ya o da sorun mu? Veririm 300 dolar, 400 dolar.
Kendime bulaşık makinesi, çamaşır makinesi alırım derseniz öyle de olmuyor.
Öyle olmuyor.
Hem yeriniz yok hem de diyelim ki masadan vazgeçtiniz. Artık masada yemek yemeyeyim, yatakta <laughs> yemek yiyeyim dediniz. Bu sefer de boru yok yeterince, yani sistem yok.
Çünkü o noktaya geliyor. Su tesisatı yok. Yani çünkü o kadar eski ki evler, su tesisatı yok yani.
Altyapı yok.
O yüzden.
Altyapı yok, adam diyor ki kuramam diyor yani. Gerekli borular yok diyor. Tabii biz tesisat kısmını bilmiyoruz ama denedik, olmadı.
Evet. Bu tecrübelerimizi apayrı bir videoda uzun uzun anlatmak isterim.
Evet.
Yani çünkü şu an böyle daha farklı çözümler bulduk bu tarz sorunlarımıza. O da çok bambaşka bir şey.
Küçük versiyonlarını aldık. Küçük bulaşık makinesi, küçük çamaşır makinesi aldık.
Her şeyin küçüğü.
Bunlar mesela bir altyapı gerektirmeyen, direkt musluğa takılabilen şeyler.
Aynen. Bir yerden bahsetmek istiyorum. O da Marpole denen bir bölge. Marpole bölgesi, yani şöyle bir Vancouver'sa burası. En güneyde kalan kısım. İşte bu Marine bölgenin, Marine denilen o bölgede.
Evet.
Oradaki fiyatlar ve evler bir tık daha uygun. Hatta biz de oraya taşınsak mı?
Yani 200-300 dolar daha yani ortalama.
Evet ama şöyle bir şey var.
Emin değilim ama.
İşte ne bileyim ikinci, üçüncü katta ve içi yapılmış bir ev. Orada bulabilirsiniz 1400 dolara.
Aa, evet. Şimdi bu da çok önemli bir nokta. İkinci katta, yani zemin kat ve bodrum katından üst kata çıkabilmeniz inanılmaz zor bir şey. Hello. No, no, no. It's not. <laughs>
Evet oradan, evet sen ikinci, üçüncü kat diyordun.
Evet, yani high rise diye geçiyor bu evler. Yani apartmanlar. İnanılmaz derecede zor. Yani ya da çok fazla fiyat ödemeniz gerekiyor high rise bir suite için.
Yani kimse açıkçası ilk geldiğinde 1500 dolara bir eve kalmak istemiyor. Çünkü ileriyi bilmiyorsunuz. Maaşınız zamanında yatacak mı? Düzenli olarak şey yapabilecek miyim? Ne kadar para harcıyorum gibi gibi yani hatta ilk yıl bence, ilk yılınız kesinlikle 1500 dolar ayırabilecek bir lüksle sahip olmuyorsunuz. Eğer ki kendi
Yani bizim için, öğrenci için.
başınıza burada bir şeyler yapmak istiyorsanız, yani tabii anne babanız eğer böyle bir güç varsa anne babanız ödeyecekse tabii ki de buyursun ödesinler yani.
Buyursun ödesinler yani.
Hani biz zaten böyle bir şey istemedik. Birazcık da kendi ayaklarımıza üstünde durmak istedik.
Hı.
Eğer siz de böyle bir şey istiyorsanız 1500 dolar, 1400 dolar yani çok uçuk fiyatlar. O yüzden size tavsiyemiz böyle olabildiğince uygun, işte 1000 dolara, 1100, 1200 dolara daha böyle,
Ama bunları bulmak inanılmaz zor yani.
evet.
Yani açıkçası buraya gelirken şöyle bir mantalitede olmanız lazım. Eğer bizim gibi bir finansal durumunuz varsa, yani ailenizden para almıyorsanız ve burada bir öğrenci bursuyla hayatta kalmaya çalışıyorsanız yapabileceğiniz en güzel şey flexible olmak. Olabildiğince flexible olacaksınız. Kendinizi küçümsemeyeceksiniz. Yani mesela ya bir çamaşır makinem yok, bulaşık makinem yok, bodrumda kalıyorum gibisinden psikolojik bir Mentaliteye girerseniz çok fazla şey ilerleyemiyor insanlar.
Bir şeylerden feragat etmeniz gerekiyor, evet. Tutunamazsınız. <laughs> Çok fazla gerçekten yani psikolojik olarak sizi çok zorlar.
Tutunamazsınız.
Bu tarz şeylere çok takılmadan pozitif yönlerine bakıp mutlu olmanız gerekiyor.
Pozitif yerlere olun.
Yani öbür türlü çok fazla sizi rahatsız edebilir. Yani çünkü yaşadığınız alan da çok büyük olmayacak. Ama bunu sorun etmemeniz gerekiyor. Yani eğer bir yola baş koyduysanız onları görmezden gelmeniz gerekiyor. Sizin akıl sağlığınız ve <laughs> mutluluğunuz için.
Bir bölge vardı. Oraya gitmemelerini istiyorduk. Neresiydi orası?
Arkadaşlar oraya kesinlikle gitmiyorsunuz. Oranın adı da Hastings diye geçiyor. Downtown burada. Burası Zone 2'ye giden yol şurada kalıyor arkadaşlar. Oraya gitmiyorsunuz. Orayı zaten haritada gösteririz.
Shameless gibi bir hayatınız olsun istiyorsanız, Shameless dizisindeki gibi.
Yani gece eğer ne bileyim metrodan çıktınız, hava karanlık, eve yürürken biri bana bir şey yapar mı? Arkadan biri beni uyuşturucu <laughs> parası için <laughs> bıçaklar mı? Neydi onun?
Sokakta böyle junkileri görebilirsiniz.
Korkunuz olmasın istiyorsanız oradan uzak duruyorsunuz.
<laughs>
Orası bayağı korkunç.
Sokakta böyle eroin vuran, meth çeken, kokainmanlar, her şeyler orada.
Evet, zaten homeless'ların da kaldığı yer, homeless'ların da böyle bir yer vermişler yani oraya.
Kokainman yoktur da eroinman.
Genelde o bölgeye yakın bir yerde kalıyorlar. Oradan uzak durun. Hiç oraya gitmeye gerek yok. Böyle dediğim gibi alt taraflara, Vancouver'ın alt bölgelerine yayılabilirsiniz ama o üst taraf bayağı hoş değil.
Evet, özellikle Chinatown civarı.
Aklınızda bulunsun.
Buralar evsizlerle ilgili.
Evet, değil. Gitmeyin arkadaşlar. Ne işiniz var? Siz düşündüğümüzden yani başka bir şeyden değil.
Evet. Bir de benim aklıma gelen eski zamanlarda çok sorduğumuz bir soru vardı. Suite nedir, apartman nedir, house nedir, laneway nedir?
Ha evet.
Bunlar sen daha iyi biliyorsun istersen bir.
Evet. Ya şimdi şöyle, burada aslında bu terimler,
İki sistem var. Bir kere evler var. Müstakil evler var.
evet.
Bu müstakil evlerin arkasında bir garajlar oluyor ya da garajlar yerine ufak evler yapıyor insanlar.
Aynen.
Onun dışında bir de buildingler oluyor. Bildiğimiz apartmanlar oluyor.
Şimdi genelde öğrenciler stüdyo daire alıyorlar. Stüdyo daire dediğinizde sizin yani
Ayrı. Onun dışında her şey birleşik.
tuvaletiniz ayrı ama evet işte mutfağınız, salonunuz, yatağınız, her şeyiniz bir odada.
Mutfak, yatak odası.
Buna stüdyo diyorlar. Bir de apartman var. Bu da genelde aslında apartmanları böyle birinci kattakiler için kullanıyorlar. Yani böyle bir tık daha high rise olanlar için kullanıyorlar. Böyle ground level'da da kullanıyorlar tabii ki, böyle hani işte one bedroom apartment diye geçiyor ama hani ona birazcık dikkat etmeniz lazım. Çünkü çoğu zaman şey diyorlar zaten, ground level one bedroom apartment diye bir tanım oluyor. Onu da genelde one, yani odanız salonunuzdan ayrı oluyor. Ama salonla mutfağı ayrı beklemeyin. Yani bu bayağı zor bulunan bir şey burada. Genelde birleşik kullanıyorlar burada mutfakla salonu.
Bir de Laneway denen şey var. Lane house var. Onlar da Melis'in daha demin anlattığı gibi buradaki işte böyle 2-3 katlı normal evlerin bir de arkalarında aynı bahçeye bakan ikinci küçük bir evleri oluyor. Kimi insanlar bunu garaj yapıyor, kimisi de ev haline getirip satıyorlar, yani kiralıyorlar.
Hı.
Satmıyorlar genelde çünkü hani ortak alandalar. Onda da tamamen ayrı bir evdesiniz ama o evler bayağı küçük oluyor. Mesela one bedroom whole house deyip onu alabilirsiniz, kiralayabilirsiniz ama hani çok büyük bir şey beklemeyin. Çatı katında küçük bir oda ve alt katta da yine mutfak ve salonun birleştiği bir alt katınız olacak. Onlar da çok pahalı değil açıkçası. Yine bütün evin size ait olduğunu düşünürseniz fiyatları uygun. Orada da tek sıkıntı açıkçası bilmiyorum hani ne, hani biz öyle bir şey daha hiç girişmedik ama faturalarda sıkıntı olabilir.
Hı.
Eğer ki bütün eve tek bir fatura kesiliyorsa ve diğer evdekiler işte ne bileyim orada 5 kişi siz 2 kişi yaşıyorsanız o birazcık sıkıntı olabilir. Onları oturup konuşmanız gerekiyor.
Burada ünlü olan bir şey shared room'lar oluyor ya da shared house, apartman daireleri oluyor.
Ay evet. Aynen.
Bu da mesela öğrencilerin tercih ettiği şeylerden biri.
Aynen.
Mesela bir evi tutuyor bir öğrenci. 1500 dolarlık bir evin tutuyor. Odalarından bir tanesini de arkadaşına kiralıyor. Ya da işte post ediyor Facebook üzerinden.
Aynen.
Bunun gibi şeyleri de tercih edebilirsiniz ama her zaman bir risk var ev arkadaşı açısından.
Evet, ona birazcık dikkat edin yani.
Ya ben açıkçası son ev arkadaşımdan sonra öyle bir şeye girişmek istemedim.
Sıkıntı. Tam buraları keseceğim. <laughs> Neyse. Sonra ikinci bir şey de gelmek istediğim diğer noktada hangi sitelerden kiralık ev bakabiliriz diye de çok fazla soru soruluyordu. Onu da şöyle özetleyelim. Biz buraya gelmeden önce Craigslist'ten bakıyorduk. En çok oradan bakıyorduk. Yani iş yerimize yakın, işte o zona yakın 2-3 kilometre içerisindeki evlere bakıyorduk falan filan. Ama burada da scam olasılığı var. Yani bence evi görmeden, işte ev sahibini görmeden hiçbir şekilde para yatırmamanız en sağlıklısı olur diye düşünüyorum.
Ya ben ona çok açıkçası katılmıyorum. Çünkü mesela scam olanları ayırt edebiliyorsun. Mesela çok güzel bir ev.
Ama gelmeden ayırt edebiliyor muyum? Tamam, tabii ki böyle arkadaşlar 3+1 evi 1500'e bulamazsınız.
Ya inanılmaz güzel bir ev var.
2000'e de bulamazsınız. Burada öyle bir şey yok ama.
Böyle yepyeni 5. katta böyle şey gibi duruyor. 1500 dolar diyor. Öyle bir şey inanmayın zaten. Ama eğer gerçekten buraya gelmeden ev kiralamak istiyorsanız Craigslist'te yapacağınız görüşmeler çok önemli. Yani ev sahibiyle güzel bir e-mailleşme yaparsanız ve uzaktan sözleşme kurallarına uyarsanız muhtemelen başınız belaya girmez.
Evet, doğru.
Eğer burada da bir tanıdığınız varsa gidip evi yüz yüze görebileceğiniz ya da ev sahibiyle yüz yüze konuşabileceğiniz bir durum varsa bence çok bir sıkıntı olacağına inanmıyorum.
Evet. Evet ama geldiğinizde de halledebilirsiniz. Yani bunu bu kadar sorun etmeyin.
Çünkü ben önceden buraya yani Victoria'ya gittiğim zaman arkadaşlarımdan bazıları Türkiye'den oda kiralamıştı ve hiçbiri de bir sorun yaşamadı.
Belki sen de öyle yapmalıydın. Çünkü ilk hafta harcadığın paraları düşünürsek.
Evet. Mesela eğer Türkiye'den ev tutmayıp buraya gelip de bir süre otelde kalayım, hostelde kalayım gibi bir şeyler diyorsanız muhtemelen biraz daha cebinizden fazla para çıkacaktır.
Ama Airbnb tercih edebilirsiniz bu durumda. Biz Airbnb yapmayı planlıyorduk.
Evet.
Airbnb'de daha uygun fiyatlı, yani bir iki haftalık bir şeyler planlayabilirsiniz.
Evet.
Bir de UBC'de, ay pardon, Facebook'ta UBC grupları, işte UBC Student, Rentals, işte Roommates gibi gibi bir sürü grupları var. O gruplardan da yani derdinizi anlatırsanız elbette birkaç kişi çıkacaktır. Oradan oda bulmanız daha kolay. Çünkü insanlar çok fazla roommate arıyor oluyor o gruplarda. Ama kesinlikle yaz ve çok kısa süreli, aynen çok kısa süreli.
Ve kısa süreli aralıyor.
Yani burada sirkülasyon aşırı fazla ev konusunda. O yüzden zaten kiralar da çok yüksek. O grupları da kesinlikle kullanın. Bir de Vancouver'daki Türkler, işte bla bla, her türlü Türk hesabına da yazabilirsiniz. Gerçekten böyle çok tatlı, olumlu cevaplar veriyorlar. Ama şu noktaya da değinmek istiyorum. Facebook'a yazdığınızda oradaki fiyatlar normal fiyatlara göre bir tık daha pahalı oluyor hep.
Evet.
Nedense bize hep böyle denk geldi. Yani böyle bir genelleme yapmak ne kadar doğru olur bilmiyorum ama bir tık daha fazla oluyor.
Bir de mesela derseniz 1500 dolarlık bir ev arıyorum derseniz Facebook'a post ederseniz böyle altına hate postları geliyor. Diyorlar ki 1500 dolara ev mi bulabilirsiniz böyle.
Aynen. Onlar büyük ihtimal ev sahipleri oluyor zaten. Yani <laughs>
Böyle fiyatı biraz arttırmak için diyorlar ki 3000'den aşağı yok falan diyorlar ama
aynen. Çünkü biz de öyle bir şey yazmıştık. İşte aa yani o fiyatları ama orada bulmanız çok zor ama öyle şey olur mu falan filan diye.
biz daha düşüğüne bulduk.
Ve biz daha düşüğüne bulduk yani. O yüzden bol bol arayın, araştırın. Her denene de inanmayın.
Buraya gelmeden önce eğer gelmeniz az kaldıysa özellikle Craigslist'i ezberlemiş olun yani her bir postu.
Ezber. Ben hala hobi olarak Craigslist'e bakıyorum.
Eğer gerekirse notification falan ayarlayın.
Yeni bir şeyler var mı diye. Aynen.
Buradaki her fırsatı değerlendirin. Mesela burada bir arkadaşımız ilk geldiği zaman da
Bir de Kijiji diye bir site var. Bunu da söyleyeceğim. Pardon, onu unuttum. Ben Kijiji'ye de bakıyordum. Orası bir tık daha Craigslist'e göre daha fiyatları yüksek oluyor ama alternatif arayanlar için Kijiji'ye de bakabilirsiniz.
ne diyordum?
Arkadaşlarını, pardon sözünü böldüm.
Buraya gelen arkadaşlarımızdan biri mesela şimdi buraya gelir, bundan da bahsetmemiz lazım. Bir ev kiralarken birden fazla şey istiyorlar sizden. Özellikle kredi geçmişi, referans, gelirinizi gösteren bir belge.
Evet. Evet. Ama bunu herkes istemiyor. Ama çoğu kişi de istiyor. Yani hani o birazcık şansınıza bağlı. Ama eğer derseniz ki yani burada hiç öyle bir şeyle biz denk gelmedik. Hani işte siz uluslararası öğrencisiniz vermeyiz gibi ya da böyle yeni gelmişsiniz vermeyiz gibi.
Yo geldi.
Hani böyle bir şeyle henüz karşılaşmadık. Ama karşılaşabilirsiniz yani hani Ona bir şey diyemeyiz.
Ama mesela Güzel bir ev olduğu zaman böyle açık ev gösterimleri yapıyorlar.
Aynen.
Evi açıyorlar. Aynı anda 15-20 kişi geliyor, bakıyor ve bir form dolduruyorsunuz. Diyorsunuz ki benim aylık gelirim bu. Aylık değil, yıllık gelirim bu.
Aynen.
Burada yıllık konuşuluyor. <laughs> Sonra işim bu. Önceki referanslarım bu. Arayabilirsiniz. Ne kadar burada kalmak istediğini de söylüyorsunuz.
Aynen.
Mesela 2 sene, 3 sene kalacağım diyorsunuz. Daha sonra o application'lar arasından, o başvurular arasından bir tane seçiyorlar.
En iyilerden bir tanesini seçiyorlar yani.
Şimdi
Evet.
böyle olunca durum güzel evleri tutması zor oluyor.
Aynen.
Çünkü buraya yeni taşınan bir insanın kesinlikle bir kredi geçmişi olmuyor.
Yani güzel ve ucuz evleri.
Türkiye'dekini kabul etmiyorlar tabii ki de. Ve burada kredi geçmişi her şeyiniz. Yani sizin kim olduğunuzu kredi geçmişi belirliyor.
Aynen.
Referansınız olmuyor. Çünkü daha yeni buraya taşındınız ve önce başka bir yerde kalmadığınız için önceki ev sahibinden referans alamıyorsunuz. Daha sonra buradaki işinizi tabii gösterebilirsiniz. Ve bunları beklemeyen bazı ev sahipleri oluyor. Bunları bulmak inanılmaz zor. Yani bir Craigslist'e girdiğiniz zaman mesela 5 tane olabilir adayınız varsa bunların 5'ine de e-mail atın. 5'ini de arayın.
Aynen. Bu arada hepsine mail atın. Yani hiç mail atmaktan korkmayın. Derdinizi açıklayın. İşte ben şuyum, ben buyum, şurada çalışıyorum, burada yapıyorum falan filan diye böyle derdinizi açıkladığınızda eğer, yani çoğu zaten kibar oluyor genelde. Güzel cevaplar yazabileceklerini düşünüyorum. Zaten kendisi size böyle aşırı bir mail, uzun bir mail atıyorlar ve size başka bir mail adresi yollamanızı istiyorlar.
Bazıları ters diyor.
Bu da aklınızda bulunsun. Öyle şeyler yapmayın.
Scam olunca hemen diyorlar ki şu parayı bana yolla.
Aynen.
Ondan sonra bunlar bunlar olsun falan. Onları anlarsınız zaten. Yani
Aynen. Kanmayın öyle şeylere.
ya açıkçası biraz Türk insanların böyle şeylere bağışıklığı olduğuna inanıyorum. <laughs> O yüzden ama gene de bir işe başlamadan önce bir kişinin daha fikrini almak her zaman iyidir.
Evet.
Para yatırmadan önce bir kişinin daha fikrini alın. Hiçbir şey olmaz yani.
Çoğu şeyi özetledik gibi. Bence güzel bir video oldu. Bayağı da faydalı olduğunu düşünüyorum.
Bir sonraki videomuz neyle alakalı olsun? Bunu size soralım istedik. Eğer böyle aklınızda geçen sorular varsa bunu bize iletebilirsiniz. Biz de bunlarla ilgili videolar yapmaya devam edeceğiz inşallah.
Aynen. Dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışırız. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.